Peki Ömer Aydın, bugün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan Fransa'da nasıl makes buldu? Son olarak onu rica etsem çok kısa bir şekilde senden.
E tabii e, yurt dışında e, yirmi üç Nisanlar yirmi üç Nisan tarihinde değil, <clears throat> e, yirmi üç Nisan'a en yakın hafta sonları e, kutlanır. Programlar e, hafta sonları gerçekleştirilir. Çünkü e, herhangi bir e, okulda e, yirmi üç Nisan kutlaması düzenlemek mümkün değil. Bu nedenle de özel salonlar veya dernek binalarımız, başkonsolosluklarımız bu tür e, mekanlarda e, Türk öğrencilerin, Türk öğrencilerin arkadaşlarının da e, katıldığı törenler e, gerçekleşir. Yine e, dünyanın her tarafında olduğu gibi Türklerin, Türk e, çocukların, öğrencilerin, e, ailelerin e, yaşadığı her tarafı, her tarafta olduğu gibi Fransa'da da e, birçok kentte, birçok e, başkonsolosluk bölgesinde yirmi üç Nisan törenleri, kutlamaları gerçekleşti. E, sahiden de neşe doluyor insan. Biz e, çocukluğumuzdan hatırlıyoruz bu e, dizeyi. Strasbourg Başkonsolosluğu'nda, e, Colmar'da veya bu bölgede Metz'te, Woippy'de, e, yani Fransa'nın doğusunda benim ulaşabildiğim e, bütün kentlerde görüntülerde izlediğiniz gibi e, yirmi üç Nisan törenleri, etkinlikleri düzen, düzenlendi. Burada çocukların özellikle e, İsmail Halis e, belki e, Türkçe bir e, şiir, Türkçe bir şarkı veya bir İstiklal Marşı'nın iki e, dizesinin okunması e, Türkiye'deki izleyicilerimiz için e, bir çocuğun bunları okuması sıradan e, olarak görülebilir. Fakat yurt dışında Türkçe konuşulmayan bir e, toplumda, bir okulda, bir ortamda e, e, büyüyen e, çocukların e, Türkçe bir şiir okuması gerçekten de insanın gözlerini e, dolduruyor. E, velilerin, anne babaların heyecanının çocuklardan daha fazla olduğunu e, görebiliyoruz.
Peki.
Biz de e, katıldık. E, Doğu Fransa'da, Strasbourg ve çevresindeki yirmi üç Nisan etkinliklerini görüntüleri de e, görmektesiniz. Mulhouse'da e, şu an Mulhouse bölgesindeki Kakta Derneği'nin, e, Dernekler Birliği'nin etkinliği e, gerçekleşti. Strasbourg Başkonsolosluğu'nda da eğitim ataşeliğimizin öncülüğünde e, düzenlenen bir e, etkinlik olduğunu söyleyelim. Çocuklar bir araya geldiler. Türk bayraklarıyla Türkiye e, ile tüm gün e, bir e, etkinlik söz konusuydu. Şarkılar, türküler, halaylar, e, özellikle e, Bar e, Bölgesi Derneği'nin Giresunlu vatandaşlarımızın çok yoğun olduğu bir e, e, kent burası ve e, o derneğin yetiştirdiği e, halk dansları e, örnekleri e, söz konusuydu. E, tabii e, Türk öğrenci